Arkey. Evet, geri döndüm. Bir daha gitmemek üzere. Neden biliyor musun? Çünkü artık biliyorum. Biliyorum sen de beni seviyorsun. Öyle değil mi? Sen Madhu'nu çok seviyorsun Arkey. Değil mi? Uyu. Huzur içinde. Artık yanındayım, bir yere gitmeyeceğim. Uyurken bile beni yanında bulacaksın. Sana söz veriyorum. Uyandığında beni yine yanında bulacaksın. Yanı başında. İyi geceler.
Neden bıraktın onu? Neden öldürmedin? Bana ver o silahı. Ver hemen.
Evet, iyi bildin, canımı yakıyordu. Ama bu ikimizin arasında. Neden seni ilgilendiriyor? Ben senin karın değilim, anla. Beni korumana ihtiyacım yok. Karın artık yanında değilse bunda benim ne suçum var?
İyi geceler Sultan.
İyi geceler.
Aryen, gel buraya. Bu gece seninle uyumama izin var mı oğlum?
Neden? Korkuyor musun? Korkma Sultan, ben buradayım.
Madhu, gitmemişsin. Buradasın. Gerçekmiş. Rüya değilmiş.
Madhu! Madhu! Bana yalan söyledin öyle mi?
Anne?
Yürü gidiyoruz buradan.
Sen...
Anne?
Kimse karışmasın. Madhu ile konuşmak için buradayım. Madhu yürü gidelim. Sana gidiyoruz dedim. Yürüsene.
Anne.
Anne! O benim karım. Onu buradan zorla alıp götüremezsiniz.
Rishabh bırak, sen karışma, karışma. Ne olursa olsun biz hatalıyız. Yanlış yaptık. Böyle davranmaya hakkımız yoktu.
Madhu beni dinle. Çabuk ol. Gidiyoruz buradan. Yürü dedim. Bana yalan söyledin öyle mi? Yürü çabuk.
Arkey.
Madhu, beni burada bırakıp gidemezsin. Madhu!
Anne.
Madhu!
Günaydın. Erkenden uyanmışsın. Pekala, söyle bakalım kahvaltıda ne istiyorsun? Ya da spordan sonra mı yemek istersin? Çabuk söyle, kıyafetlerini de hazırlayacağım.
Arkey. Arkey.
Buradayım. Sana sarılıyorum.
Arkey. Lütfen bırak beni. Bittu pat diye içeri girebilir. Biliyorsun değil mi? Odaya girmeden önce kapı çalma huyu yoktur.
Bittu gelip bu manzarayı görünce utancından hemen geri kaçar. Bir daha girmeden önce kapıyı çalmayı akıl eder artık.
Dinle. Bak beni hemen bırak. Yoksa avaz avaz çığlık atarım. Bir haydut beni rahatsız ediyor diye bağırırım.
Rahatsız ederim. Sen benim karımsın. Bu arada bu yeni giysileri neden giydin? Sen gökyüzüne havalanmaya hazır bir periye benzemişsin.
Peri mi? Ama benim kanatlarım yok ki.
Var. Ama sırtına güneş kremi sürebilmek için bir süre çıkarman gerekiyormuş. Yine takacaksın. Bu arada bu peri sabah sabah neden neşeli?
Öyle olmalı. Çünkü bu peri sonunda kendine bir melek buldu. Ne oldu? Seni söylediklerimin duygulandırmasını istemem. Sadece takılıyordum. Çünkü ne ben bir periyim ne de sen bir meleksin. Ben senin asi ve vahşi kedinim. Miau.
Öyle mi?
Madhu! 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 Madhu!
Anne?
Madhu!
Padmini sen...
Rada, çok özür dilerim. Buraya sadece kızımla konuşmak için geldim. Başka kimse tek kelime bile etmesin lütfen. Kimseyle konuşacak değilim.
Madhu, Madhu bu ne saçmalık? Madhu sen neler yapıyorsun? Hani bir arkadaşına gidiyordun? İyi ki arkadaşının numarası bende de varmış. Aradım sordum. Onun evine gitmemişsin. Buraya gelmek için bana yalan söyledin.
Anne, ben seni arayacaktım anne.
Neden arayacaktın? Bir yalan daha söylemek için mi? Bunun için mi arayacaktın?
Anne dinleyin beni.
Bana sakın bir daha anne deme. Senin bana anne demeye en ufak hakkın yok. Sen bana anne dediğinde içimde oluşan o derin acıyı asla bilemezsin. Bir daha bana anne dediğini sakın duymayayım. Ve sanırım az önce beni pek iyi duymadın. Buraya sadece kızım Madhu ile konuşmaya geldim dedim.
Çok ilginç bir şeyler oluyor.
Madhu konuş. Neden böyle bir şey yaptın? Neden geldin buraya? Eğer seni zorla getirdiyse bunu korkmadan söyle. Konuş.
Hayır anne.
Bayan Padmini aslında doğru. Teknik olarak onu zorla getirdi.
Dipali sus! Evet. Onu buraya zorla getirdim. Ama başta. Dün gece Madhu buraya kendi isteğiyle geri döndü.
Madhu? Madhu neden?
Anlat ona Madhu. Gerçeği annen de bilsin.
Gerçek mi? Ne gerçeği? Ne gerçeği?
Madhubala Rishabh Kundura'nın hayatının tek ve en büyük gerçeği. O bana deliler gibi aşık. Ve bana duyduğu aşk onu yine bu eve getirdi ve artık o hep burada kalacak.
Madhu o neler söylüyor? Neden susuyorsun? Sen de bir şey söyle, konuş. Neler söylüyor bu adam? Yalan değil mi? Seni buraya zorla getirdi değil mi? Söyle bana. O yalan söylüyor. Söyle. Buraya isteyerek gelmedin değil mi? Ve temelli kalacaktı değilsin. Yalan mı? Söyle Madhu. Madhu konuş. Doğruyu söyle.
Hayır. Bu doğru olamaz. Kabul edemem. Ben bunu kabul edemem. O seni buraya zorla getirdi biliyorum. Söyle Madhu.
Padmini.
Rada lütfen. Çok özür dilerim. Bugün lütfen kimse bize karışmasın. Madhu lütfen konuş, bir şey söyle. Bu bir oyun de bana. Arkey sana baskı yaptı değil mi?
Şu anda karıma baskı yapan sizsiniz anne. Ve buna rağmen beni suçluyorsunuz. Madhu, söyle ona. Gerçeği söyle.
Arkey hayır. Senden tek kelime bile duymak istemiyorum. Ne söylersen söyle, asla inanmam ben sana. Madhu konuş. Benim haklı olduğumu söyle kızım. Seni buraya zorla getirdi değil mi söyle. Yoksa...
Yoksa peşime o silahlı sevgilisini mi takarsınız? Söyleyin.
Silahlı sevgili mi? O da kim?
Belki yine bir anda arabamın önüne dikilir. Beni yine öldürmekle tehdit edebilir.
Arkey lütfen.
Madhu?
Anne. Anne. Anne, ben ne yaptığımı biliyorum.
Hayır. Sakın. Ne yaptığını bilmiyorsun. Sen ne yaptığını kesinlikle bilmiyorsun Madhu, bilmiyorsun. Bu adam...
Anne, bu adam kızınızın kocası, unutmayın. Ve kızınız onu deliler gibi seviyor. Bundan emin olun. Benim gibi bir kocayı bulmak için kızlar günlerce oruç tutup dua ederler. Ama Madhu söz konusu olduğunda bu adam ona kendi ayağıyla geldi. Dün kızınızın bana sinyaller yolladığını söylemiştiniz. Hayatından çıkmam için. Ama gördüğünüz gibi o sinyal artık farklı bir frekansta. Ve artık çok farklı bir mesaj veriyor anne. Lütfen anlayın artık. Kızınız size şöyle diyor. Anne, ben baskı altında değilim. Bu adımı aşk için ve isteyerek attım. Ben artık sevdiğim adamın yanındayım. Anne, lütfen bu sinyali artık alın. Ve ne dediğini lütfen anlayın ve kabullenin.
Anne, onun söyledikleri doğru. Anne, ben onun yanında gerçekten çok mutluyum.